Herkese merhabalar. Ben Baran Alan, pozitif pet eğitmeniyim. Bugün İnci Sözlüğün Farkına Var programının konuğuyum ve bugün hayvanlar hakkında doğru bilinen yanlışların farkına varacağız.
Motosikletli kuryeleri kovalayan köpekler için ne yapılabilir?
Bu çok sık karşılaştığımız bir durum.
İnsanlar için olan yiyecekler hayvanlar için zararlı mıdır?
Bunlar tabii ki kesinlikle uzak durulması gereken yiyecekler. Fakat
Köpeklere aksesuar takmak doğru mudur?
köpeklere kozmetik aksesuar takmak kesinlikle yanlıştır.
Peki köpeğim onca ödül mamasından dolayı kilo almaz mı?
Bu çok genel bir yanılsama.
Hayvanlarını eğitenler için bir numaralı tavsiyeniz nedir?
Yanlışı boş verin, doğruyu yakalayın.
Hayvanlara yapılmaması gereken en kötü yaklaşım nedir?
Onları domine edebileceğinizi düşünmek.
Köpeğimizi bizim yerimize eğitebilir misiniz?
Biz buna tasmayı bana ver sendromu diyoruz.
Baran Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İlk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii.
Clicker nedir? Nasıl kullanılır?
Clicker, Pavlov'un klasik koşullanma teorisini hayata geçirebildiğimiz basit bir araç. Bir kere bastığımız zaman tık diye bir ses veriyor, bir klik sesi veriyor. Her defasında aynı sesi veriyor ve biz bunu her sesin geldiğinde peşine aynı sonucun geldiğini sağladığımız bir araç. Klik sesi, peşine gelen mama sesi.
Peki eğitimlerde hangi metotları kullanıyorsunuz?
Hope eğitim modelinde biz her zaman öğrenen odaklı metodları kullanıyoruz. Mevcut bilimsel çalışmaların el verdiği en az stres ve en az iticilik yaratan, en az bölücülük yaratan metotları kullanıyoruz. Hiçbir şekilde fiziki müdahale, ceza, dominantlık, alfalık, itaatlik vesaire gibi konuları içermiyoruz.
Peki hangi araçları kullanıyorsunuz?
Öncelikle hayvanlara ve hayvanların yoldaşı oldukları insanlara olan saygıyı kullanıyoruz. Bununla beraber gözlem, neşe, bilim, oyun, ödül ve bir clicker kullanıyoruz.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi, köpeğimi yemek ile eğitirsem bu sadece yemek varken sözümü dinler anlamına mı gelir?
Evet ve hayır. Bu yalnızca verilen direktifin yanlış olması veya eğitmenin yanlış tekniği uygulamasıyla gerçekleşebilir. Doğru teknikte mutlaka hayvan istenilen davranışın hayata geçmesiyle ödülün geleceğini bilir. Diğer türlü evet, mamaya odaklı bir davranış geliştirebilir.
Peki köpeğim onca ödül mamasından dolayı kilo almaz mı?
Bu çok genel bir yanılsama. Biz verdiğimiz ödül mamalarının kalori miktarını da hesaplarız ve bir köpeğin günlük bir kalori ihtiyacı vardır. Verdiğimiz ödül mamalarının kalorilerini günlük mama ihtiyacından düşeriz ve daha az mama vererek kiloyu sabit korumasını sağlarız.
Özellikle toplumun farkına varması gereken bir soru, insanlar için olan yiyecekler hayvanlar için zararlı mıdır?
Her hayvan için toksik maddeler içeren yiyecekler vardır. Bunlar tabii ki kesinlikle uzak durulması gereken yiyecekler. Fakat hayvanlarla çalışırken özellikle aşırı dikkat dağıtan veya aşırı stres yaratan durumlarda insanlar için de lezzetli gelecek olan besinleri kullanmakta bir sakınca yoktur. Hayvanlar için toksik maddeler içermediği sürece. Mutlaka bir piramit olarak düşünmeliyiz. Taze ve lezzetli olan besinleri en zor durumlarda devreye geçirip bu davranış benimsendiğinde Daha düşük ödül değeri kazanmış olan ödül mamalarını kullanmakla devam ederiz.
Her cins, yaş ve boyutta olan hayvanları eğitiyor musunuz?
Evet, her, her cins, yaş ve boyda insanı da eğitiyoruz.
Peki evde eğitimin avantajları nedir?
Evde eğitim size özel bir hale getirilmiş bir eğitimdir. Dikkat dağıtan unsurların en aza indirilebileceği, konsantrasyonun en maksimuma çıkarılabileceği ve insanlar için de en rahat ortamlarda çalışabilecekleri bir çalışma metodu. Örneğin takıldığınız bir konu var ve bunu ev içinde çözmeniz gerekiyor. Çünkü yaşam alanınız burası. Mevcut yerde aynı anda bir çözüm üretmemiz daha rahat.
Peki Baran Bey, izleyenlerimiz arasında da köpeği olan izleyenlerimiz vardır. Köp- köpeğimizi bizim yerimize eğitebilir misiniz?
Evet. Biz buna tasmayı bana ver sendromu diyoruz. Bu durumu sadece çok zor vakalarda üstleniyoruz. Yani sahibinin aşamayacağını bildiğimiz konularda veya hayvanın içinde bulunduğu noktayı aşamayacağını, içinde yaşadığı koşullarla aşamayacağı durumlarda devralıyoruz. Onun haricinde çalışmalarınız sırasında sizin takıldığınız noktaları veya aşamadığınız uygulamaları farklı alternatiflerle size çözüm olarak sağlayabiliyoruz. İlla bana devretmenize gerek yok. Yani sizin çözebileceğiniz hale de getirebileceğimiz çalışmalarımız mevcut her zaman.
Peki bu çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii bu çalışmalar yeri geldiği zaman online çalışmalar olabiliyor. Araya mesafe girdiği zaman veya on-site yani evde çalışmalar olduğu zaman yönetim ve planlama metotlarını devreye sokuyoruz. Evde kullanmanız gereken ekipmanlar olduğunu öngörürsek bunları öneriyoruz. Veya ayırmanız gereken durumlar olduğu zaman veya eklemeniz gereken şeyler olduğu zaman bunu öneriyoruz. Misal dışarıdan geçen insanlara veya araçlara havlayan köpekleri sakinleştirebilmek adına camlara bir buzlu film çekmek gibi mesela basit alternatifler önerebiliyoruz.
Peki bu eğitimin sonuçlarını ne kadar çabuk görebilirim?
Bu çok değişkendir. İstenilen bilgiyi, gerekli olan bilgiyi bir seansta da aktarabiliriz. Fakat asıl olan pratik ve egzersizdir. Biz çalışmalarımızda haftada bir veya iki olarak sıklaştırdığımız çalışmaları ödevlerle takip ederiz ve bir grafiklemeyle işleyişin ne sonuçlara getirdiğini takip ederiz. Sonuç itibariyle aktarılan bilgi, konsültasyon bir bilgi aktarımı adı üzerinde. Fakat asıl olan pratik olduğu için ve doğru pratiğin nasıl yapıldığını öğrenmek için tekrar yapmak gerekir. Ve bu tekrar için yardıma ihtiyacınız olduğu sürece beraber çalışmamız gerekir.
Hayvanları eğitebildiğinizi söylediniz. Peki sahiplerine yardımcı oluyor musunuz?
Bir hayvanı eğitmek, eğitmen yoldaşlığında bile stresli olabilir. Fakat öğrenmek mekanik bir yapıdır. Biz insanların en iyi neşe ve başarıyla öğrendiklerini biliyoruz. Bir dans öğretmek, dans öğrenmek gibi, bir koreografi öğrenmek gibi düşünün bunu. Herkesin bunu öğrendiği farklı tempolar vardır. Bu konularda yardımcı oluyoruz. Bir insana alışmadığı bir şeyi hızlıca ve fazlaca yüklemek sadece başarısızlığa olan hedef gösterir. Biz daha sakin, daha uyumlu, daha rahat çalışabilecek bir egzersizi kişiye bulmakla mükellefiz. Asıl eğitmenin sahip koçluğu yaptığı nokta burasıdır.
Peki önemli sorulardan bir tanesi daha, motosikletli kuryeleri kovalayan köpekler için ne yapılabilir?
Bu çok sık karşılaştığımız bir durum. Sonuçtan bağımsız olarak köpeklerin irite oldukları konu her neyse verdikleri reaksiyon farklı olabilir. Bu basit bir havlamadan, basit bir bakmadan, araç veya reaksiyon verdikleri unsur her neyse ortadan kaybolana kadar kovalama, havlama veya saldırmaya giden bir davranış bile olabilir. Fakat biz bu gibi metotlarda öncelikle angaje ve salıverme ismini verdiğimiz bir metot uygularız. Köpek angaje olduğu noktayı önce işaretleriz. Angaje olduğu noktada bir daha önceden irite olduğu faktörün ona bir yiyecek, bir motivatör getirdiğini fark ettiği durumda bir sonraki adımını salıverme olarak bekleriz. Yani ben angaje olduğum, daha önce irite olduğum faktörü gördüm, mama alıyordum. Şimdi ilgimi ondan bıraktım ve sahibime bakıyorum diyelim. Burada salı verdiği noktada artık salı verdiği noktayı işaretlemeye başlıyoruz. Ve böylelikle basit bir irite olduğum şeyi gördüm ama sahibime baktım, ödülümü aldım şeklinde çevirebiliyoruz.
Peki hayvanlarını eğitenler için bir numaralı tavsiyeniz nedir?
Yanlışı boş verin, doğruyu yakalayın. Yanlışı düzeltmekle o kadar çok vakit harcıyorsunuz ki doğruyu yakalamayı hiç ele almıyorsunuz. Yani insanların seçim hakkı olduğu gibi hayvanların da seçim hakkı var. Doğruyu yakaladıkça, doğruyu ödüllendirdikçe yanlışın tercih edilmediğini gözlemleyin. Zaten birçok sorunun önüne geçmiş olacaksınız.
Peki köpek dışında başka hangi hayvanlara eğitim veriyorsunuz?
Pozitif davranış bilimleri soğukkanlı hayvanlar dışında bütün hayvanlara uygulanabilir. Benim çalıştığım, çoğunlukla çalıştığım hayvanlar kedi, köpek, at ve kuşlar, papağanlar özellikle. Ama dediğim gibi boyut, yaş, cins fark etmeden her hayvana ve insana uygulayabildiğimiz metotlar.
Peki başarısız olan eğitimler oluyor mu?
Mutlaka. Öncelikle şunu anlamamız lazım. Biz eğitmenler olarak herkese ulaşamayacağımızı bilmemiz gerekiyor. İnsanlar olarak belirli yaşlarda belirli fikirlere sahibiz. Bir konuya açık olmak her şeyi kabul etmek anlamına gelmeyebilir. Bir verilen direktifi kişinin takip etmesi de kendi başarısıyla ölçülür. Başarısız olmanın bir nedeni vardır ve bu neden tespit edilip başarıya tekrar ulaşılabilir. Fakat kişinin mutlaka direktifi doğru takip edip doğru uygulaması gerekir.
Peki son zamanlarda Boji gündem olmuştu biliyorsunuz siz de.
Evet, sevimli Boji.
Boji'nin metroda bir hikayesi oldu. Boji'nin saldırdığını düşünen insanlar oldu. Peki sokak hayvanlarına karşı nasıl davranmalıyız?
Sokak hayvanlarına karşı öncelikle onların bir yapıları ve bir bölgeleri olduğunu anlayarak bir saygıyla yaklaşmalıyız.
Birçok insan sokakta uyuyan hayvanları çok sevimli bulur ve onları uyandırarak sevmekte bir sakınca görmezler. Fakat bir hayvanlarla çalışan biri olarak bir köpek için özellikle bunun çok ürkütücü bir durum olduğunu söyleyebilirim. Siz özellikle çok açık bir alanda uyurken rastgele birinin kafanızı okşayarak, en hassas bulduğunuz yeri okşayarak sizi uyandırması tedirgin eder mi? Cevap evetse köpeğe de veya o hayvana da böyle yaklaşmamalısınız. Sokak hayvanlarının farklı verdiği reaksiyonlar vardır. Bahsettiğimiz gibi araçlara, geçen araçlara havlamak, bazı insanlara havlamak, başı bağlı olan insanlara, eşarp takan insanlara bağ, havlamak, motosiklet kaskı ta- taşıyanlara havlamak vesaire. Bunların hepsinin bir sebebi vardır. Sadece buna saygıyla yaklaşıp durumu ortadan kaldıracak şekilde davrandığımız sürece sorun ortaya yüzeye çıkmayacaktır.
Hayvanlara yapılmaması gereken en kötü yaklaşım nedir?
Onları domine edebileceğinizi düşünmek. Yani bir hayvanı domine edebileceğinizi, onu itaat ile yönetebileceğinizi ve bununla egonuzu tatmin ederek hayatınızı sürdürebileceğinizi düşünüyorsanız çok çok yanılıyorsunuz. Yani bir noktada çok sert bir duvara çarpacaksınız. Bir hayvana ceza vererek dediğim gibi doğruyu yakalamadan yanlışı yanlışa odaklanmanız sizi sadece geriye götürecektir. Ve bir özellikle fiziki müdahaleye gidecek kadar verilen reaksiyonların her biri unutmayın ki farklı bir yerden patlak verecektir. Bir köpek bir noktaya kadar bir davranışı, negatif bir davranışı tolere edecektir. Bir noktada artık sizden ya korkmayacaktır, ya korkusunu aşmış olacaktır veya artık canına tak edecektir. Ve bu sefer hiç beklemediğiniz bir tepki verecektir. Bunları yaşamanızı istemeyiz. Bir hayvanın da bunu yaşamasını istemeyiz. Bu yüzden yapacağınız en kötü şey bir hayvanı domine edebileceğinizi düşünmeniz veya ona bir alfa olabileceğinizi düşünmeniz.
Peki dominant ya da alfa olmanın bir faydası var mı?
Tamamıyla zararı var. Öncelikle kendinize çok büyük zararları var. Birincisi yaptığınız yaklaşımın hiçbir sonuç getirmediğini göreceksiniz. Bazı hayvanları korkutarak, ürküterek, üstüne giderek, domine ederek istediğinizi yaptırdığınızı düşünebilirsiniz. Fakat o hayvan sadece bilinç altında içgüdüsel olarak belki de yapması gereken, yapması doğal olan bir şeyi yapmasının yanlış olduğunu öğrenerek başka bir şekilde bunu bir dışa vurumu tercih edecektir. Bu sefer farklı bir soruna sahip olacaksınız. Domine etmeye çalışmak insancıl bir yaklaşımdır, değildir. Alfa olmak ne demektir? Bu çok çok yanlış bilinen bir şeydir. Alfa dediğimiz terim ilk anlamına gelir. Sürü hayvanlarında vardır bu. E, özellikle avlanan sürü hayvanlarında. Alfa ilk saldıran anlamına gelir. İlk harekete geçen ve haliyle de avı ilk yiyen olan hayvandır. Sürü ona saygısını da ürerken de gösterir, yer değiştirirken de gösterir, uyurken de gösterir. Fakat insanların alfalıkla bir alakası yoktur. Bir insan bir canlıya alfa olmamalıdır. Bir insan bireysel olmalıdır, bir canlı da bireysel olmalıdır. Siz köpeğinizle veya hayvanınızla hayatınızı normal İstişare, normal yaşamalısınız. Hayvanınız da kendi kendine ayıracağı zamanı olmalı ve bu zamanı zengince yaşamalı. Gerekirse kendi başına oyun oynamalı, gerekirse kendi başına uyumalı, gerekirse kendi başına yani rahatça ev aktivitelerini gerçekleştirmelidir. Fakat sizin alfa olarak bir rol üstlenmeniz sadece kendinizi kandırmaktan ibarettir. Yani.
Peki bodyguardlık eğitimi nedir?
Bodyguardlık eğitimi çok büyük bir uydurmadır. <laughs> Köpeklere farklı hareketlerin insanlar tarafından aslında benimsenmeyecek, istenmeyecek durumları normalize etmek demektir bodyguardlık eğitimi. Evet, pozitif davranış bilimleriyle koruma eğitimi veren yerler de var, veren eğitmenler de var. Fakat bu durumlarda o köpeğin yaşam koşullarının ne kadar önemli olduğunu ele almamız gerekli. Bir köpeğin hata yapma oranını minimalize etmek sizin en büyük sorumluluğunuzdur. Bir köpek evet sizi korumak veya eğittiğiniz koşulları korumaya yönelik eğitim alabilir. Bunu pozitif davranış bilimleriyle de alabilir. Fakat koruması gerektiği şeyin bir bebek olduğunu mu, bir silahlı soyguncu mu olduğunu ayırt edemez. İkisi de aynı şeydir. Unsur gerçekleştirdiği zaman harekete geçer. Siz hiçbir zaman bir köpeğin bodyguardlık eğitimi almış veya sözde eğitimi almış olan köpeğin bir bebeği ısırdığı için veya bir çocuğu ısırdığı için suçlayamazsınız. Çünkü o öğrendiği şeyi yapar. Yani.
Köpeklere aksesuar takmak doğru mudur?
Köpeklere kozmetik aksesuar takmak kesinlikle yanlıştır. Özellikle bu diğer köpekler tarafından nasıl algılandığını bilmediğimiz için ortaya çıkar. Bazı süs köpeklerinde mesela zilli oyuncaklar veya zilli tokalar veya canlı renklerde tokalar, aksesuarlar görüyoruz. Sonra başka köpekler kendi oyuncaklarında gördükleri unsurları başka hayvanların üzerinde görüyorlar ve bunları haliyle bunlarla interaksiyona geçmek istiyorlar. Ve bu sefer istenmeyen kavgalar ortaya çıkıyor. Kozmetik aksesuarlar sadece insanları tatmin eder. Hiçbir köpek için hiçbir faydası yoktur.
Baran Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Öncelikle Farkına Var programına beni davet ettiğiniz, konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün hayvanlar hakkında doğru bilinen yanlışların farkına varmaya çalıştık. Umarım herkese faydalı olabilecek bilgiler aktarabilmişimdir. İnci Sözlüğe, İnci Sözlüğün harika ekibine, çalışkan genç ekibine çok çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.